Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Haylou T on beş Bluetooth kulaklığını nasıl sıfırlayabileceğinizi anlatacağım. Sıfırlama işlemini Bluetooth cihazınızda bağlantı sorunları yaşadığınızda uygulayıp bu sorunu çözebilirsiniz. Eğer sıfırladıktan sonra hala Bluetooth kulaklığınızda bağlantı sorunları varsa, cihazınızın garantisi varsa bunu teknik servise göndermenizi öneririm. Şimdi Haylou T on beş Bluetooth kulaklığının kapağını açıyorum ve burada kulaklıkları dışarı çıkartıyorum. Kulaklıkları dışarı çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi kulaklıkların üzerinde ışıklar yanıp sönüyor, bu şekilde bildirim ışıkları. Şimdi ilk kulaklığı da bu şekilde tutup kulaklıkların üzerine basıyorum. Bu şekilde kırmızı ve beyaz ışık yanıp sönüyor. Evet, tekrar kırmızı ve beyaz ışık yanıp söndüğünde iki kez yanıp sönecek bu şekilde. Artık Bluetooth kulaklığınız sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bağlantı sorunlarını bu şekilde çözmüş olacaksınız. Söylediğim gibi eğer bu sıfırlama işlemi sonunda hala bağlantı sorunlarınız devam ediyorsa muhtemelen cihazınızda donanımsal bir problem vardır. Bunun için cihazınızı teknik servise gönderebilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.